Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün holo coin analizini yapacağız. Holocoin'de şöyle bir düşen trend oluştu arkadaşlar. yirmi beş Mayıs'tan gelen bir düşen trend. Yani şurada iki kez iğne atmış. Bakın, e, şurada iki kez iğne atıyor. Ondan sonra burada bir kez deniyor. Şurada deniyor, kıramıyor. Ve şurada da yükselen bir trend oluştu. Bu yükselen trendi de üç kez denedi. En son kırılım bölgesi olarak da on beş Haziran saat yedide. En geç bu zaman kırılım olacak. Yani şimdi de olabilir ama en geç on beş Haziran saat üçte kırılım olacak. Eğer yük, buraya doğru kırılım olursa, yani bu düşen trendin üstüne kırılım olursa, yani kademe, kademeli olarak bu dirençe gideceğini söyleyebiliriz. Bu arada bunlar da ekran, ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bir de, e, şu yükselen trendin altına kapatırsa eğer, işte kademeli destek olarak altmış sekiz altmış sekiz kırılırsa direkt elli seviyesi gelebilir. Şurada olduğu gibi direkt elliye düşmüş. Yani ellinin de altı gelmeyeceğini umuyorum. Yani Bitcoin çok ters bir hareket yapmazsa ellinin altı da gelmez artık diyorum. İnşallah şu düşen trendin üstüne kırar da kademeli yükseliş başlar Bitcoin'de desteklerse. Onun dışında şey de yaparım arkadaşlar bu arada. Düşen, yani şu trend kırıldığında da bir videosunu çekerim. O yüzden kanala da abone olmayı unutmayın. Bir de, e, R S I M A C D'ye bakalım. Bizim için ne diyor R S I M A C D? Şimdi R S I dibini yapmış. Şu an geri dönüyor. Yani bir tepeye daha çıkabilir. Yani şu noktalar bir daha çıkabilir. Deneyebilir dört saatlik durumda. R S I'de kırk seviyesinde, R S I kaçtan dönmüş? Bakın arkadaşlar, dediğim gibi videolarımda otuzun altından R S I dönüyor. Bakın burada yirmi dokuz doksan birden dönmüş. M A C D bizim için sat veriyor. M A C D'nin sat vermesi kötü olmuş. M A C D bakın günlükte al vermiş ama. Ama burada da sat verecek gibi duruyor. Çok yaklaşmışlar. Yani mavi ortalama kırmızı üstten keserse bu da sat verecek. Günlükte de pozisyon şu an kötü. Ee, onun dışında Stokastik R S I'da günlükte de dipte. Günlükte ben geri döneceğim diyor. Bakın şurada geri dönmüş mesela şu seviyede. Bir yükseliş yapmış şöyle. Şu anda da dipte biraz ilerleyip geri dönüş sinyali yapabilir. Eğer Bitcoin'de desteklerse. Onun dışında e, güzel. M A C D biraz kötü gözüküyor. Stokastik R S I'da dönüş sinyali var. Onun dışında Süper Trend T D dokuza bak-, bakalım. T D dokuz ne diyor bizim için?
Aa, dokuz dokuz kırmızı saymış. Şu anda da yeşil yakmış arkadaşlar günlükte. Bakın bu güzel bir şey bakın. Bir yükseliş gelebilir bakın. T D dokuz öyle söylüyor. Ya şurada dokuz tane mum saymış. Yeşil yakmış şu anda da günlükte. Güzel, günlükte yeşil yakmış. Bayağı güzel. Bakın dört saatlikte şurada kırmızı dokuz saymış. Yeşil yakmış. Şu anda da bir dönüş olabilir. Bir kırmızı daha saymış ama orada sıkıntı olmuş. Şu anda da geri dönebilir. Bayağı düşmüş holo coin. Şu an bir dönüş sinyali var. İnşallah Bitcoin de ters yapmaz. T D dokuz güzel gözüküyor. Süper Trend'de de al bölgesi seksen ikinin üstü. Günlükte de al bölgesi e, tam olarak yüz yedi bölgesi. Şu dirence denk geliyor. Yani şu anlık arkadaşlar bir şey bekleyemeyiz şu trend kırılmadan. E, indikatörler de bu şekilde. Bir M A C D olumsuz gözüküyor. Stokastik R S I pozitif. T D dokuz da pozitif gözüküyor. Ama şu trend kırılmadan bir şey diyemeyiz. Şu trendin kırılmasını bekleyelim. Ona göre yorum yapalım diyorum. Benim analizim bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.